Oh yeah. Oh yeah. Bas 200 puan. Siyah sesi bas 200 puan. Bu niye böyle olmuş ya? O zaman şunu değiştirelim hemen. Şöyle yapalım. Çünkü iki mesaj taşıyor ya. Musti hoş geldin. Ne haber? Yok ya. Bağış maaşı yok abi. Onu öylesine koyduk. Zengin abiler ablalar gelirse diye yayına kanki. <laughs> Kanka moderatörlere maaş vermek için ya. <laughs> Değil mi? Baksana Süm kaç gündür bedavaya çalışıyor. Ona maaş verebilmek... Lan? Oğlum. Bir dakika kanka, Streamlabs seni banladı. Kapattım şimdi. Streamlabs banladı abi. Kanka. Musti mesaj yazabiliyor mu şu an?
Hadi. Heh, tamam, 5 dakika timeout atmış. Musti. Musti. Celil Mete hoş geldin. Şeyi de açalım yan panelden. Musti. Kanka dur dur, spam yaptın sandı alet banladı seni ya. Bizlik bir şey yok. Celil Mete nasılsın kanka, iyi misin? Şu an göremiyorum çok da. Valla. Kanka ama hemen onu düzelttim. Güvenliği minimum yapmıştım. Sövenleri falan banlar diye otomatik de. Random yanlış anladı. <laughs> Dur Celil Mete'nin şeyini verelim. Celil Mete hoş geldin. Yeah, Azra hoş geldin. Arkadaşlar ünlem mağaza yazarak artık sadakat puanlarınızla alışveriş yapabiliyorsunuz. Bugün bayağı bir toplantı yaptık. Toplantı uzun sürdü. Ders var da şu an yok gibi ya. Var var, tamam, sakin olun, sakin ol. Eylül Alkış hoş geldin. Yapamam moderatör. Arkadaşlar ünlem mağaza yazın. Ensar Berat Balcı aleykümselam. Hoş geldin Ensar. Dikkat. Brawl Stars Türkiye'de yasak geldi. Ali Sami hoş geldin. Teşekkür ederim geldiğin için. Kapalı kuru kafa emojisi. Hoş geldin. Kapalı kuru kafa emojisi. Oğlum Dalyara niye banladın? Dur. Dalyarak şey benim arkadaşım, onu banlamasın. O Ali Sami, Ali Sami. Bak bunu banla mesela. <laughs> Oğlum ne oluyor chat ne böyle? Ali Sami şeyin kalktı mı? Timeout'un. Stajyer doktorum şu an. 4. sınıf öğrencisiyim. Selvanur Karaman hoş geldin. Kapalı kuru kafa. Tekrardan merhaba. Yok yok. Beyler bugün chat feci saldırı. Asili Gültekin hoş geldin. <laughs> Güvenlik değil kanka, biz yapıyoruz ya. Güvenlik durumu bayağı bir yoğun abi.
Arkadaşlar bayağı bir uğraştık bugün kanalla ya. AYT'ye ne zaman başladın? Ha, AYT'ye çalışmaya mı? 11. sınıfın Şubat tatilinde başlamıştım YKS çalışmaya. İşte AYT'ye 11. sınıfta başladım ya. Zaten 12. sınıfta AYT'nin çok az bir konusu var sanki. Güvenlik durumu bayağı bir yoğun abi. Arkadaşlar nasılsınız? Merhaba, hoş geldiniz. Miray Taşkin. Mardin'den gelenler merhaba. Arkadaşlar güzel bir gün ya bugün. Okul yarım günde. Arkadaşlar bakın ne güzel, abone olun. <laughs> Ağrı'dan merhaba. Burası çok safe bir place dediği gibi Ali Sami'nin. <laughs> Arkadaşlar bugün kanala bayağı bir yenilik getirdik. Artık ünlem mağaza yazarsanız sadakat puanlarınızı ünlem points yazıp bakabilirsiniz. Mağazamızdan alışveriş yapabiliyorsunuz. Beni izleyip kazandığınız puanlarınızı. Asti kaçmış kol, hoş geldin. Arkadaşlar mağaza fiyatlarımız ve nasıl alacağınızı anlatıyor. Ünlem redeem yazıyorsunuz. Sonrasında şarkı istiyorsanız ünlem redeem şarkı yazıyorsunuz. Mola istiyorsanız ünlem redeem mola yazıyorsunuz. Uzatmak istiyorsanız ünlem redeem uzat yazıyorsunuz. Ünlem SA yazarsanız da selamünaleyküm aleykümselam sesleri basılıyor. Yani şunlar arkadaşlar. Bunu 200 puana satın alabilirsiniz arkadaşlar. Puanınızı görmek için de ünlem points yazın. Bakalım Musti satın alımı bitirebilecek mi? Ünlem redeem SA yazdı. Musti, you success to redeem SA. Yani selamun aleyküm aldı Musti. Ödülünü teslim ettim.
<laughs> Bu şekilde bir şey getirdik. Aleykümselam, hoş geldin. Sümeyye. Azra, senin 120 puanın varmış mesela. Ders periyotlarını uzatmak için, molaları uzatmak için böyle bir teknoloji getirdik arkadaşlar. Miray sen yeni geldin ya, muhtemelen 0 puanın vardır ya. Bak Musti'nin 2190 var. Vallahi tam hatırlamıyorum da 5 dakikada 10 puan mı ne veriyordu? Veya tam hatırlamıyorum. Daha zor da olabilir. Arkadaşlar şu an ünlem top yazarak da en çok kimin zengin olduğunu görebiliyorsunuz. Bugün bunlarla ilgilendim. Bakın şimdi listeyi göreceğiz abi. Gelsin abi liste. Arkadaşlar liste gelmiyor. Robot öldü. Robot öldü arkadaşlar. <laughs> Harbiden robot öldü. Ünlem top Hars yazalım. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Dörtlü takım hoş geldin. Aa, en çok izlenen ekip çıktı arkadaşlar. En çok beni Umudu Kırık Liseli izlemiş. 65 saat izlemiş. Sonrasında ben kendimi 50 saat izlemişim. Zümeyye beni 31 saat izlemiş. Ahmet beni 25 saat izlemiş. Egemen 21 saat. Musti 18 saat. Kola 16 saat. Sonra Ekin 16 saat. Bilal 12 saat. Kafkef 11, 10,5 saat. Ne diyor oğlum? Astik açmış kola hoş geldin. Ben sana hoş geldin bastım mı? Buradan saatleri görebilirsiniz. Puan olarak niye olmadı? Hala anlamıyor musun? Bu dünya değişmedikçe bu oyun bitmeyecek. İyi dedin valla. Katılıyorum. Tamamdır. Bir daha ünlem top yazalım abi. Abi merhaba. İstanbul'daysan Aksaray'a gel. İstanbul'da değilim. Arkadaşlar dün yaşanan depremde herkese geçmiş olsun öncelikle. Hisseden herkese geçmiş olsun.
Oğlum ünlem top niye çalışmıyor ya? Başladık Brawl Stars'a, mega kutu açtık, 6'yı yolla, Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars kralı burada. Deprem için bir dakikalık müziği kapatalım, tamamdır. Türkiye'nin en çok Dr. Scooby-Doo izleyeni Umut <laughs> karakteri seçilmiştir. Evet, o nerede ya, gelmedim. Yakışıklılık mı? Teşekkür ederim, öyle o senin yakışıklılığın. Güzel gözlerin. Geçmiş olsun. Evet arkadaşlar. Bugünkü planımız abi biraz sohbet. İnternet paketim dün toplam 9 GB'ımız bitmiş. Geriye 6 kaldı arkadaşlar. Ayın birinde yenileniyor. Yarın sil süpür yapacağım. Aynen öyle. 29 Cumhuriyet Ekim. 29 Ekim Cumhuriyet <laughs> Bayramınız şimdiden kutlu olsun. Yakut TV'den Seya. Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar Yakut TV'den gelenler. Wi-Fi yok ya. Apartmanın interneti var, o da çok kötü ya. Apartta kalıyorum ya, modem yok. Evet, kafam karıştı. <laughs> Ama sıkıntı yok ya. Bu internette 1080p yayın yapabiliyorum, o iyi oluyor. Baby Saya Boy Saya Boy grubu edit. Hoş geldin kanka. Hamza 10. Muğla Tıp'ın orada gördüm seni. Hoş geldin. Arkadaşlar hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Ama bu mağaza sistemini beğendiniz mi? Aa, geçmiş olsun. Zehra hoş geldin. Okudum ismini. Baby Saja Boy Saja Boy grubu edit hoş geldin kanka. Gördüm selamını. Evet <laughs> arkadaşlar, selamınızı aldım. Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz.
<laughs> Gerçekten. Evet, hoş geldin Ali Sami tekrardan. <laughs> Sim seni troll sandı ya. Ben orada yarıldım ikiye ya. Arkadaşlar bugün bir plan yaptım. Oo, 40 kişi izliyor. Çok güzel ya. Arkadaşlar öğrenci kardeşler için demiyorum. Öğrenci olmayan kardeşler, çalışan kardeşler için şuraya. Abi kesin sen uluslararası matematik şampiyonu falansın. Matematiğe benziyorsun. İyi yayınlar abi. Sağ ol Nisa, hoş geldin. Arkadaşlar öğrenci olmayan... Oğlum Stream Elements'e mi kaydetmişim ben? Bir dakika ya. Stream Elements niye konuşuyor? Arkadaşlar Stream Elements'in linkine sakın tıklamayın. Furkan hoş geldin. Yok yok, Stream Elements'e tıklamayın. Ben onu öldürüyorum şu an. Öldürdüm, tamam. Arkadaşlar şunu silelim lan. Streamlabs'ın mesajına bakın. Arkadaşlar öğrenci olmayan kardeşler, çalışan kardeşler için bir bağış linki attım. Aynen. Ama abone olmanız benim için en güzel destek arkadaşlar. Tunç Kurt'un oyun kanalı bura. Evet. <laughs> Kahveye tuz atmak. Evet. Furkan nasılsın? İyi misin? Bana teşekkür. Zehra mesajı sildin kanka, okuyamadım. Neden Furkan, ne oldu, iyi misin? Oha, sonunda ders yapmıyoruz. Gerçekten sonunda ders yapmıyoruz. Hoş geldin Uzay. Sumon Team Uzay, hoş geldin. Hasta oldun. Geçmiş olsun. Üşüttün mü? Neyin var? Arkadaşlar hoş geldiniz ya. Arkadaşlar o zaman ben bir hayalimden bahsedeyim. Bugün bir hayalim var. Bugün 250 abone olabilmek arkadaşlar benim hayalim. Allah Allah. Su içince geçmeyen boğaz ağrısı mı? O zaman su içelim. Aa, yazılı haftası. Herkese kolay gelsin. Oha, okulu yeni gelen şu çocuğa da bakın. Teşekkür ederim Furkan. Teşekkür ederim Süm. Neden spam yedin Sumon? Teşekkür ederim Nisa. Zehra mesajlarını silmene gerek yok.
Of, bugün var ya, ayıptır söylemesi pizza yedim arkadaşlar uzun süre sonra. Fena iyiydi ya. Tadı bayağı iyiydi. Ne bileyim ya, YouTube bir veriyor bir vermiyor. Evde su bardağı yok. <laughs> Abi su bardağında bulaşık çıkıyor. O yüzden gerek yok yani şişe varken. Dışarı çıktım bugün, ben ne yiyeyim? Korkuyorum YouTube. Yakala chat, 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 yakala chat. Ay şişe daha iyi oluyor. Bir de sınırsız ömrü var ya 5 litre şişenin. Yarım litre şişe gibi değil gibi. Ayıptır söylemesi deyip her günün menüsünü mineral. <laughs> Harbiden ya, dün de söyledik değil mi farkında olmadan. Arkadaşlar dün saat 11:20 gibiydi. Anamnezim kağıdımı hazırlıyordum. Dışarıda Yenişehir'de şu caddede kaza oldu arkadaşlar. Araba motorcuya çarptı sanırım. Abi merhaba, ben Karakapı Saklasamanlı İlkokulu'nda 1. sınıf öğrencisiyim. Okuyabiliyorum ama yazmayı öğrenemedim. El yazısı yok o zaman. Klavye yazmışsın. Geçmiş olsun. Vallahi ben camdan baktım. Bayağı sıkıntıydı ya. Sonra ambulans geldi, hemen kaldırdılar. <laughs> Yaralı var mı bilmiyorum da ölü vardı galiba ya. Burak Bulut'un şarkısını açar mısın? Telifli şarkıları açamıyorum maalesef. Kevser Çelik hoş geldiniz. Lan şu adamın <laughs> ismine bak. Hayır. Ambulans. Road Balance. O adamın ismi öyle o ama arkadaşım kanka. <laughs> Telif yiyoruz maalesef. Kevser Çelik mesajını okudum. Telif yiyoruz kanki, o yüzden. <laughs> Yaralı yoksa sıkıntı yok ya. Polis geldi ama ya. Adın çok güzelmiş, birinci sınıfa giden çocuk. <laughs> Küfürlü değil. Açamıyorum ama yine de. Yayınım kapanıyor. Abi diğer açamıyorum beyler, açamıyorum. Ne yiyeceğimi söylemedin. Bugün yemek yemeyeceğim. Kanka şöyle soslu bir zurna söyle ye ya. Bir soslu zurna söyle. 47 santim güzelce onu ye. Çok geç. Aa bak lahmacun ye abi. Fındık lahmacun ye, fındık. Döner yemeyen Türk değil. Aynen arkadaşlar, yayını beğenip abone olmayı sakın unutmayın. Ben yayın ekibine linkini atayım şeyin.
Oo, birileri. Ben nereliyim? Ankaralıyım kanka. Kevser Çelik abone olur musun? Ha yok sen demedim Sumon. Asidi kaçmış kola asidini kim kaçırdı? Furkan bilmiyorum, 10 dakikaya fırtına gelecek olduğum yere bir sınıf onu yiyeceğim. Gökhan Karakoyunlu abi gay misin? Değilim. Nisa abi arka fon müziği bana lüks restoranlarda et yediğimi hayal ettirdi. Antrikot yediğini mi? Kevser Çelik nerede oturuyorsun? Kırıkkale'de oturuyorum. Asidi kaçmış kola asitim olsaydı kimse kaçıramaz. Zaten asitim yoktu o yüzden. Oo iyiydi. Gökhan Karakoyunlu hoş geldin. Teşekkür ediyorum güzel mesajların için. Sen nerelisin? Ankaralıyım. Yusufcan abone ol. Sumon demeyin bana, Mina deyin. Gerçek adım. Gökhan'ın yazdıklarını ben göremedim. Abi TC kimlik ne onu <laughs> söyler misin? Olmaz. Abi ben Ankara'da oturuyorum. Ne güzel kanka. Abone olur musun? Kevser Çelik abone olur musun? Mina eşittir İslam. Ben de göremedim. Onur senin kütük nereydi lan? O Ankara değildi sanki. Söylemiyorum. 43.80 mi? Oo çok iyi ya. 3 abone geldi arkadaşlar. Devam asılmaya devam. 250 olalım bugün. 250 olacağız arkadaşlar. 250. Chat yakala, chat yakala, chat yakala, chat yakala. Mina işte bilmiyor musun 43.80'e? Ya ben senin okuduğun chat neden göremiyorum Onur? Her şey canlı popüler sohbetten canlı sohbete alın. Bazen şeyler kötü mesajlar gözükmüyor popüler sohbette. Açık zaten. Evet. Bakın bir mesaj daha geldi. Ünlü duayen yayıncı Scooby-Doo gençleri asıl <laughs> davet etti. Abone olmayanın yastığını yazın en sıcak gününde ateş gibi sıcak olsun. Güzeldi. Çiğdem Gedik hoş geldin. Teşekkür ediyorum. En etkin takipçilerimize bakalım. Şu anda birinci sırada Asidi Kaçmış Kola, ikinci sırada Musti, üçüncü sırada da Celil Mete F5U var. Arkadaşlar. Aslında şu an herkes aynı puanda. 75 puanda arkadaşlar. Üstteki kral tacına tıklayarak görebilirsiniz siz de. Şu an Asidi Kaçmış Kola'nın üstünde. İntim GG mi? Çok kesiliyor yayının.